Söyleyin bakalım neler topladınız bugün?
Efendim ben birazcık eşya topladım. Çer çöp baya bir şey var anlayacağınız, sizin seveceğiniz şekilde.
Aferin sana, göster bakalım neler topladın.
Tamam, hemen göstereyim efendim. Buyurun, iki tane makarna, elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş, bir lira, bir lira, bir lira, bir lira, bir de yirmi beş kuruş dört tane topladım. yirmi bir tane karton, on beş tane gazete, on iki tane de şişe.
Aferin evlat, başka ne topladın?
E, Efendim başka da bir şey e, toplayamadım. E, arkadaşlar sessiz olun.
Eminsin değil mi Metin?
E, evet efendim, eminim.
Aferin, al bu senin payın.
Hı? Bu ne lan? Efendim siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Şu arabanızın güzelliğine bakın, bir de bana verdiğiniz paraya bakın.
Konuşma lan daha fazla, alıyorsan al, almıyorsan ben alacağım.
Allah Allah, tamam ya, ver şunu. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki bütün evsizler çalışıyoruz. Paramız yok arkadaşlar, fakiriz, evsiziz.
Onu efendim ben iki tane ekmek topladım. Onları da ben yedim.
Ne? İki tane ekmek toplayıp sen mi yedin?
Onu hele çok acıkmıştım da yani şekerim düştü.
Arkadaşlar sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın ve yorumlara yazın arkadaşlar. Bu tarz videolar daha fazla gelsin mi? Yorumlara gelsin yazarsınız arkadaşlar, gelir. Gelmesin yazarsınız gelmez.
Sen ne topladın lan? Oğlum ben mi? Ee, ben ne topladım? Benim iki lira topladım efendim, ben ne toplam? Var ya sizden adam olmaz oğlum. Siz benim gibi iş adamı hiçbir zaman olamayacaksınız.
Ne? Senin gibi iş adamı mı? Ulan neyse, bir şey derdim de boş ver.
Lan yeğenim ben iki tane ekmek, beş tane makarna, üç tane yani bir de karton marton. Aferin dede, ver bakayım şunları.
Neyse efendim, ben o zaman gidiyorum tekrardan çalışmaya.
Aferin, hadi çalış, daha fazla para kazandır bana. Bak bunun gibi bir tane daha araba alacağım oğlum.
Tamam tamam kazandıracağım, merak etmeyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çöplükte kalabilmek için bu adama çalışıyoruz ve bize para veriyor. Verdiği para da bir milyon. Yani bir T L. Lan bu ne lan, böyle para mı olur? Neyse ki arkadaşlar çöpten gördüğünüz gibi böyle bir tane saat buldum. Yani pahalı bir saate benziyor. İnşallah para eder. Tabii ki bunu o adama vermedim. Verecek kadar keriz değilim. Bakın bende öyle bir göz var mı? Ee, bakayım. Var vallahi, gözlere bak, mosmor. Neyse şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi çöpleri karıştıracağız ve bunu arkadaşlar bir tane zengine satmayı deneyeceğim. Aha da şurada çöp kutuları var arkadaşlar. Onları bir karıştıralım. Sizler de o sırada videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bunları yapın. Evet, çöpe bakalım. Aha da elli kuruş, iki lira arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi bir dakika, bir tane telefon buldum. Bu ne lan böyle? Böyle telefon mu olur oğlum? Neyse şuradaki çöp kutusuna gidelim arkadaşlar şöyle. Heh, bu ne? Aa, kıyafet çıktı, güzel. Üşümekten kurtulurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane böyle e, kırık şişe çıktı. Bir tane yani böyle bir tane arkaya ok çıktı. Bir tane böyle kırılmış ok çıktı falan filan. Bunu at abi. Bunu da at, bunu da at. Şunları giyelim arkadaşlar. Biraz daha ısınmış oluruz. Şimdi arkadaşlar gideceğim ve bir tane zengin bulup bu saati ona satmayı deneyeceğim. Ve yeni ev alacağım abi. Kendim var ya milyoner olacağım. Göreceksiniz. Demedi demeyin. Açalım bakalım şurayı. Aha. Oo, ayakkabıya bak deadpies ailesi. Pahalı bir ayakkabı buldum.
Vay canına arkadaşlar, şu ayakkabının güzelliğine bakın. Valla bu saatte bu ayakkabı çok güzel paralar eder bence. Bunları bir satmayı deneyelim arkadaşlar. Hı, o ne lan? Orada bir tane adam var arkadaşlar, zengine benziyor. Yanına doğru gidelim bakalım şunun. Vay be, arabasına bak. Şimdi bu saati ona satmayı deneyeceğim. Merhaba, kolay gelsin abi.
Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin?
E, iyiyim. Araban da çok güzelmiş de Mercedes'miş ya. Valla Mercedes'in jipiymiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı iyiymiş.
Sağ ol dostum, sen de belki benim gibi bir gün çalışarak bu arabaya sahip olabilirsin.
E, evet, ben biz size saat satacaktım da e, bu saat ne kadar yapar acaba? Bu saate para verir misiniz?
E bir dakika, ben yanlış mı gördüm? Bir daha ver bakalım şunu.
Buyurun efendim, böyle bir saat yani. Nasıl bir saat sizce?
Olamaz. Olamaz, bu benim tam olarak aradığım saat. Dünyada eşi benzeri olmayan Rolex saati.
Ne? Dünyada eşi benzeri yok mu? Bir de bu ayakkabı var.
E, Bunun eşi benzeri var fakat bunu da satın almak istiyorum. Bu ikisi ne kadar?
Efendim ben bunların değerini bilmiyorum. E, gönlünüzden ne koparsa olur.
Tamam o halde. Bu kadar yeterli mi?
Ne? Bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Allah bir dakika, bun, bunlar ne? Bu ne lan böyle, bu elmas lan. Lan ben kör mü oldum? Göremiyor muyum yoksa rüyada falan mıyım?
Yok yok, merak etme, gayet de görüyorsun. Eşyalarımı alabilir miyim?
E, tabii abi buyur. Şöyle vereyim. Şöyle bunu da vereyim şöyle.
Güzel bir ticaretti. İyi günler dilerim.
İyi günler abi. Ana arkadaşlar zengin oldum. Şu kıyafetleri şöyle bir atayım gitsin. Bu ne lan? Şu bir liraları da at. Ağırlık yapıyor arkadaşlar. Şunları at. Bu ne lan böyle? Bu nasıl bir para arkadaş? Bu nasıl bir para ya? Bir dakika arkadaşlar, ben gidiyorum şimdi. Yani bir çöpçülüğü yanına bir gideyim çöpçülerin. Konuşamıyorum heyecandan. Galiba yanlışlıkla milyarder oldum arkadaşlar. Benim haberim yok. Adam ne kadar zengin çıktı. Bir sürü para verdi. Bir saate bu kadar para verilir mi lan? Neymiş? Dünyada eşi benzeri yokmuş da Rolex'miş de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda buraya geldim. Merhabalar, kolay gelsin. Merhabalar. Ee, nasılsınız? Ben pes ediyorum, işi bırakıyorum.
Ne demek işi bırakıyorum? Bir daha sana para vermem.
Ee, evet vermezsen ver, hatta ben sana vereyim şöyle, al birazcık vereyim. Buyurun beyler. Dedeciğim buyur sana. Buyur sana da kardeşim biraz. Buyur sana da birazcık.
Onu sen parayı buldun mu lan? Nerede buldun bu kadar parayı?
Lan yeğenim sen olmasan biz ne yapacağız? La şu adamın verdiği para değil lan. Onu nerede buldu lan bu kadar parayı? Ben de onun için çalışayım.
Hiçbir zaman bu kadar çalışarak elde edemezsiniz. Buyurun ben şöyle vereyim. Hadi iyi günler dilerim. Senin arabandan daha iyisini alacağım bu arada. Gidiyorum.
Cehennemin dibine kadar yolum var.
Öyle mi? Ver lan o zaman parayı.
Onu da almasaydım be.
Kes lan sesini deli herif seni, manyak, Allah Allah. Arkadaşlar şimdi gideceğim başka bir şehre taşınacağım. Bu şehirden farklı bir şehirden arkadaşlar güzel bir ev alacağım. Güzel bir araba alacağım. Şimdi arkadaşlar alacağım eve doğru gidelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni aldığım eve geldik ve yeni kıyafetlerimle. Yeni aldığım ev gördüğünüz gibi böyle bir yer arkadaşlar ve yeni aldığım araba nasıl sizce? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hala da elmasım var, daha bitmedi. Gördüğünüz gibi daha bu kadar bile elmasım var. Şimdi arkadaşlar buradaki bu eve gireceğiz gördüğünüz gibi. Arabam da var ya süper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garajım falan da var.
deadpies ailesi on numara bir garaj. Mesela açalım garajı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garajımda böyle yerler var. Vay arkadaşlar var ya, bu eve o kadar para verdim ki anlatamam size. Zengin olmak böyle bir şey yani. Şimdi burada sizlere zengin sporu olan arkadaşlar bataryayı göstereceğim. Müzik aleti, sporu ne be? <laughs> Ne saçmalıyorum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle hızlı hızlı çalabiliyoruz arkadaşlar. Tık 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 tık. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şey arkadaşlar. Aynı tam beni temsil ediyor abi. Bu müzik tam beni, yani müzik şeyi, müzik aleti tam olarak beni temsil ediyor arkadaşlar. Ben de bunun gibi naif, zengin arkadaşlar bir insan olduğum için neyse. Hemen şuradan gördüğünüz gibi burada bir tane creeper fotoğrafı var. Bu ne lan böyle? Bunu niye eve koymuşlar anlamadım. Ama şurada bir telefon var. Bu benim telefonum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız bir telefon arkadaşlar. on numara beş yıldız yani. Neyse bunu da geçtik arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi mutfak deadpies ailesi. Burada bir Among Us karakteri var. Dolabı açalım. Dolapta on numara yiyecekleri var. Şurada bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi şu var. Tavuğu bir yiyeyim mi ne yapayım? Neyse dursun, koyalım. Gördüğünüz gibi burada çöp kutusu var. Burada arkaya böyle çekmeceler falan filan. Böyle değişik değişik şeyler var. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Burada musluğumuz var. Böyle akıyor on numara. Vallahi arkadaşlar bu eve bir tane de hizmetçi tutacağım. Yani yemek yapan biri lazım bana. Aşçı lazım deadpies ailesi. Bu arada size arka havuzumuzu göstereyim. Gördüğünüz gibi milyoner olmak böyle bir şey. Burada on numara bir havuzum var arkadaşlar. Masa tenisi falan var. Tam da yanımda da bir tane köy var. Köyde ne yapacaksam. Neyse şuraya çıkalım mesela bakın. Hop arkadaşlar zıpladık ve daldık abi. Gördüğünüz gibi on numarada yüzerim abi. Neyse. Şurada böyle güneşlenirim arkadaşlar. Buraya oturur on numara güneşlenirim vallahi. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Çok eğlenceli bir şey deadpies ailesi. Sizler de evimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğendiniz mi? Hadi bakalım şimdi yukarı kata doğru gidelim arkadaşlar. Şuradan yukarı kata gidiyoruz. Bir de burada başka bir yer var mı? Bir de aşağısı var tabi buranın. Gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Burada tuvaletimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada selpamız var, bilmem neyimiz var, ışığımız var. Gördüğünüz gibi su, suyumuz var. Burada da suyumuz var. Aynı şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doluyor burası. Aman şimdi taşar maşar. Burası da arkadaşlar küvetimiz. on numara beş yıldız arkadaşlar. Böyle jacuzzi'li küvet. Şimdi yukarı doğru çıkalım arkadaşlar şuradan şöyle hop. Buradan daha size YouTuber odamı göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası benim odam. Böyle burası benim odam diyorum ya. Burası oturma odası arkadaşlar. Burası balkon. on numara beş yıldız bir balkonumuz var. Şuralar da balkon arkadaşlar. Buralar hep balkon böyle gördüğünüz gibi. Bakın burada arkadaşlar müzik ses sistemi var. Açalım bir müzik. Evet. Mesela bunu değil. He. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu müziği herkes biliyordur zaten. on numara beş yıldız bir müzik. Neyse kapatalım abi şunu. Gördüğünüz gibi burada internet var. Burada arkadaşlar bir şeyler diyen bir tane böyle değişik bir e, Alexa diye bir şey var arkadaşlar. Neyse onu da geçelim. Burası da balkon. Size arkadaşlar zengin evi turlatıyorum. Burası benim YouTuber odam. Evet on numara beş yıldız bir odaya geldik. Gördüğünüz gibi bu PlayStation iki arkadaşlar. Bu Xbox'ımız. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun konsollarımız var. Burada gördüğünüz gibi PlayStation beşimiz var. Burada arkadaşlar laptopumuz var. Laptopumuzu açıp böyle kapatabiliyoruz. Evet önemli olan yüz bin plaketimizde bir milyon plaketimiz var arkadaşlar. Burada bilgisayarımız, kameramız var. Allah kamera ışık açık kalmış. Kamera diyorum ya. Klima ulan ne kamerası, klima. Klima açık kalmış arkadaşlar. Onu kapatalım. Burada gördüğünüz gibi creeper'lı şeyimiz var. Camları açalım arkadaşlar. Camı peceyi açalım vallahi. Bunaltıcı içerisi.
Gördüğünüz gibi burada oyun falan oynayabiliyorum arkadaşlar vesaire vesaire. Burada başka giyim dolabım var. Evet böyle arkadaşlar çok güzel. Bomboş abi, oraya dolduracağız tabi. Yeni aldık, eve yeni yerleştik. Neyse buradan gidelim. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız falan da on numara beş yıldız. Şimdi arkadaşlar tabi zenginliğin temsili olan tatilimize gideceğiz. Tatilimizi yapmadan ben kendime gelemiyorum abi. Bir tatil yapmam şart benim. Gördüğünüz gibi bu da bizim şeyimiz, kapı zilimiz. Şimdi arkadaşlar arabamıza binip bir tatile gidelim. Evet deadpies ailesi, şu anda tatilimize geldik gördüğünüz gibi. on numara beş yıldız bir tatildeyim. Burada adamlar falan var. Allah Allah, şu tiplere bak ya, acayip valla. Şöyle gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kumdan kaleler var. Şu ne, bunun içinde bir şeyler var mı? Gördüğünüz gibi burası çok güzel, böyle güneşleniyoruz falan arkadaşlar. Oh mis gibi bir tatil havası. Valla mükemmel. Şurada arkaya kumdan kale var mesela. Biz de yapalım şu kumdan kaleyi. Şöyle çevirelim arkadaşlar. Hop kaldır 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 kaldır. Hop şöyle. Evet arkadaşlar, kumdan kalemiz olduğumu göstereyim şimdi sizlere. Şöyle gördü. Aa, kumdan kaleyi yıktık la resmen. Şunu yapalım arkadaşlar. Bu boş zaten. Ha, bu dolu arkadaşlar içi. Tamamdır. Şunu şöyle kaldıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi kumdan kalemizi yapacağız. Hadi anda çıktı arkadaşlar. on numara bir kumdan kale oldu. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım deadpies sağ sol çıkan iki tane on numara videoyu tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane on numara videoyu tıklayın. Onlar da çok güzel videolar dediğim gibi. Şimdi arabam binip tekrardan evime gideceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın deadpies ailesi. Sağlıcakla kalın. Sağ sol çıkan iki tane tıklayın. Bay bay.